İçin daha güzel. Bir kere anneyi kim oynayacak? Mert bir kız sesi yap bakayım.
Merhabalar.
<laughs> Ta- yo oluyor, çok güzel oluyor.
Olur
Çok güzel oluyor oğlum.
Oluyor.
Beni çok kötü dövüyor kocam.
<laughs>
Aa,
Vur bana.
Vur memelerime de yumruk.
Hastane işi yani tıp zor biliyorsun, sürekli mesai harcamak lazım.
Ya beni özledin mi yazmışsın bir de.
Evet.
Şimdi gördüm.
Dur bir sarılayım sana.
He, mülayim <clears throat> bir yandan şey getirir. Ben de yardım falan ederim.
Dur.
Belki ö- a- öğretir bana. Konuşamadım.
Sarı ay şey. Aho.
Ben öğretirim sana.
Sarı.
Ay,
Evet, öğretirim biliyorsun.
Siz tanıştınız mıydı?
Senin ustamı gördün mü? Senin ha burada.
Aa, Benim
Merhaba, İz ben.
Yes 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 yes.
Ay.
Öyle salak salak bakıp durma, gel oğlum buraya.
Kime gideceğim bu basının oğlu? Gel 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 gel. Gel gel gel. Aha. Ne?
Kıyamam ben sana, yorulma. Oğlum sen yorulma, gel gel annesini.
Evet, eskort diyorlar.
Çok saçma.
Bilmiyorum, ben de öyle duydum. Hatta bugün duydum.
Değil misiniz? Ben bilmediğimden sordum. Bana hayır yapmadım. Söylediler. Vallahi söylediler. Ben Ediz ben hanımefendi hani şeye gelecektim, şey yap, bir şey yap. Ne?
Sal beni sal. Şarkıda ben hala gitar mı
Ha, pardon Teğmenim, sizi mi alabildim ben? Ben Sarp'ı alacaktım. Tüh. <laughs> Teğmen'i aldık amına koyayım. Teğmen'i aldık.
Uf, dur bakayım, hiç bozma.
Yani,
Çık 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 çık.
Yapma işte onu. Amına koyduğumun oğlu. Yap. Yapma da yap. Kurtulamıyorum da. Neyse, zevk almaya bakacağız.
Öyle değil oğlum bu.
Kucak dansı yap. Ben de yap diyorum ama. Çaça kurtar beni.
Ne olur ne olmaz şimdi orada kavga edersin. Er, eve dönersin ağzın burnun mor.
Hı.
Sonra ben sarıyor ne derim? Bana sarıyor dövdürtme Mia.
Sarıyı döversen senin kollarını kırarım.
Dövmem canım, kardeşim o benim.
Büyük ihtimalle uyuyor. Bir kere daha arayayım da.
Sadece kardeşin değil mi?
Ne?
Bir adam memoşlarını eliyordun.
Şşş, kardeşler arasında olur
Uyuyor aynen.
Tamamdır. Ee, istersen mesaj at.
Neden ayrılmıyordun?
Amına koyayım. Tekvandocu çıktı. High kick vurdu bana.
Niye, ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Böyle döndüm şöyle havaya doğru. Saru.
Öyle yapılmaz bir kere, gel şuraya.
O alarm ne ya?
Yaptım, ondan sonra aramız bozuldu.
Bak doğrusunu Evil abin yapıyor.
Saru. Saru.